Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağım? Valiz hazırlama videosu çekiyorum. İzmir'den geleli çok olmadan yine bir valiz hazırlıyorsunuz. Nereye gidiyorsunuz diyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce bu arada videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ufacık bir ipucu vereceğim. Geri kalanı sürpriz olsun diye, bozulmasın diye. Biz bir tatile gidiyoruz ama bu tatil çok farklı bir tatil olacak. Hepsinden çok daha güzel ve farklı olacağına inanıyorum. Hatta küçücük bir şey daha söyleyeyim ki kampla alakalı bir tatil olacak. Neyse, bir an önce isterseniz valizimi hazırlamaya geçelim. Açıkçası henüz kombinler oluşturmadım. Fakat bir sürü gördüğünüz gibi götüreceğim kıyafetleri buraya aldım. Yani sizlerle beraber konuşa konuşa da bu valizi hazırlayabiliriz. Yani kombinleri de yapabiliriz. İlk önceki şunları göstermek istiyorum. Tatile gideceğim için kendime bir sürü takı yaptım. Şahsen ben kendime uygun takılar bulup alamadığım için kendime takı yapıyorum arkadaşlar. Daha güzel oluyor yani, kendi zevkime göre yapıyorum. Nasıl istersem öyle yapıyorum. Bakın bir sürü yaptım. Bunları zaten videolarda da göreceksiniz, tatil videolarında. Bakın bakın bir sürü yani arkadaşlar. Bunları yanıma kesin alacağım. Hatta hepsini alacağım. Şöyle iki tane de fimo bilezik ve hal hal yapmıştım. Bunları da alacağım. Takı kutumu artık kenara alabilirim. Gördüğünüz gibi bunlar hemen valizime girecek. Fakat bir tabii ki de kutu ya da küçük bir çanta gibi bir şey koyarım. Şimdi arkadaşlar bu tatile birazcık daha rahatlık, şıklığın önüne geçtiği için daha rahat parçalar seçmeye çalıştım. Yani daha spor parçalar seçmeye çalıştım. İlk öncelikle beraber sizinle aldığım şu kısa fitilli taytlardan alacağım. Yani bunun iki rengini de alacağım. Çünkü arkadaşlar bunlar gerçekten çok rahat ve hani her şeyle de kombinleniliyor, giyiliyor. O yüzden bu ikisini hemen atıyorum. Daha sonra bir tane daha tayt var burada. Bu taytın da deseni bu şekilde ve çok güzel bence. Bu sene zaten bu desen moda ama ismini hiçbir zaman aklımda tutamıyorum bu desenin. Bakın bu şekilde bir tayt. Daha sonra da Adax alışverişimden aldığım böyle bir mevsimlik üst vardı. Bunu yanıma alacağım. Bu arada gerçekten kalıpların çok büyük olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. Bu XS ve bakar mısınız XS'e yani. Gerçekten bayağı XS arkadaşlar. Large asla değil.
Ve bu tatilde yani şimdi ben şöyle birazcık kafam karışık. Deniz ya da deniz tarzı bir yerlere girebilirim. O yüzden mayo veya bikini alacağım. Ama hangisini alsam çok kararsızım. Ya annemle bu videoyu çekmeden önce bile yani yarım saat diyorum ki anne hangisini alayım, anne hangisini alayım. Bir tane benim şöyle bir mayom var. Bu mayoyu ilk başta anlayamayabilirsiniz. Çünkü ben gösterirken ben bile anlamıyorum. Bakın böyle bir mayo. Şimdi bu mayonun şurası göbek dekoltesi. Şurası bel dekoltesi. Bel dekoltesinden sonra da full olarak sırtı açık. Bakın bu şekilde. Yani değişik ama ben çok seviyorum. Ya bunu alacağım ya da direkt şuradan. Bu arada bu mayoları hepsini Pente'den yani soruyorsunuz. O yüzden söyleyeyim dedim. Bu mayolar ve bikiniler Pente'den. Daha sonra şöyle bir benim bikini üstüm. Ve böyle işte düz bir bikini altım var. Yani çok kararsızım hangisini alsam diye. Arkadaşlar bu arada siz de böyle misiniz? Yani valiz hazırlarken ay şunu mu alsam şunu mu alsam olup ya o valizden sadece birkaç parça giyenlerdenseniz yoruma yazın. Çünkü ben ya öyle oluyorum ya da diyorum ki ya bu sefer çok minimal takılacağım diyorum. Az bu şey alıyorum. Sonra diyorum keşke şunu da alsaydım. İki durumu da yaşamak istemediğim için kararsız kalıyorum. Lütfen beni de anlayın. Sonra böyle bir şapka alacağım arkadaşlar. Çünkü neden? Başımıza güneş geçmesi istemeyiz. Bu şapkayı H&M'den almıştım bu arada. Fitilli taytlar da LC'den. Sonra böyle bir havlum var kırmızı. Bunu alacağım. Bir tane de pembe bir havlum var. Onu da alırım belki. Bunu da bu arada <laughs> English Home'dan almıştık. Şivem kaydı. Aa, size ne göstereceğim. Diğerleri şu an biraz karışık yerlerde olabilir. Ama şunları göstereyim. Bakın bunlar ne? Ben ne aldım? Ben yine ne yapıyorum? Neyin peşindeyim? Bunlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar pilates lastikleri. Bakar mısınız? Koca koca. Hem de bunlardan yaklaşık 5 tane var. Ve onların şu an yerini bilmiyorum. Ama yani gösteririm elbet bir videoda sizlere. Ya da o pilates ve yoga hakkında detaylı bir video istiyorsanız da yoruma yazarsınız zaten. Şimdi biraz daha üstlere geçelim. Altlar yine var burada ama şöyle bir LC'nin halter yaka üstü. Bu da çok güzel. Yani full üstümde taşıyorum zaten. Geçen senemini almıştım ama hala da ne bozuldu ne bir şey oldu. Arkadaşlar bunu hatırlayanlar vardır videoyu izlediyseniz. Bunu da Adax'tan almıştım. Böyle bir lacivert üst. Bunu da alacağım yanıma. Çünkü o da çok güzel. Sonra LC'nin beyaz halteri böyle. Aslında Bunda şu arasında aşırı kararsız kaldım. Annem de dedi ki ya bir şey olmaz, pişman olacağına yani kafanda kalacağına valizinde kalsın dedi. Çok katılıyorum ben de buna. Sonra H&M'in böyle bir üstü. Bunu da alacağım. Bu zaten her şeyle giyiliyor. Gerçekten her şeyle giyiliyor. Takı takıp işte süslerseniz şık oluyor. Ya da bir eşofman altının üstüne bir taytın üzerine giyerseniz de spor oluyor. Böyle parçalar dolabınızda bulunsun yani arkadaşlar. Şunda çok kararsızım gerçekten, bu 5 ama bu mesela small beden olmasına rağmen omuzları bende birazcık potluk yapıyor. Bunu deneyeceğim. Ona göre alıp almama konusunda karar vereceğim. Hemen valizime atmayacağım. Daha sonra bu sene yine üstümden ayırmadığım Rolling Stones bu H&M tişört alacağım. Gerçekten bu da aşırı kaliteli çıktı bu arada. Sonrasında arkadaşlar bir tane siyah tayt, böyle yüksek bel bir tane siyah tayt alıyorum. Şu pantolu da, pantolu ne? Yani değişik kelimeler türetiyorum <laughs> şu anda. Şu pantolonu da Trendyol Milla'dan almıştım. Geniş paça bir pantolon. Bu da yine her şeyle giyiliyor. Oversize bir şeyle giyerseniz spor, crop tarzı bir şey ve takılarla süslendirirseniz de şık oluyor. Sonra mavi jeans pantolonum. Bu da açık renk olan, yırtıklı olmayan, sadece şurasına bir detay var. Bunu da alacağım. Yani tamam, şıklıktan daha çok spor alacağız dedik ama pantolon da dursun yani, bir tane atacağım sepetime. Şimdi evet, bu arada çıktı aralarından. Bakın bu da birinci seviye lastik. Birinci seviye olan lastik. Düzüne çeviremedim. Bu birinci seviye olan. Bir de şurada işte 2, 3 falan var. Bu daha uzun pilates lastiğinin kaçıncı seviyesiydi bu bakalım. Bakın bu da seviye 1 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların ikisinin de hareketi farklı. Hepsinin hareketi farklı hatta. İnşallah bakalım yapabileceğiz. Sonra mavi jeans, yine maviden aldığım bir tişört var. Bakın bu şekilde. Bu tişört aşırı güzel. Oversize ama crop. İsterseniz crop oluyor, isterseniz oversize tişört oluyor. Yani bayağı kullanışlı açıkçası. Daha sonra yine annemin dolabından aldığım, sahiplendiğim, benimsediğim bir şeye geçelim. Annemin gerçekten bir sürü gömleği var arkadaşlar ve hani gerçekten çok güzeller. Ama ben en çok bunu seviyorum ve bunu gittim gerçekten sahiplendim. Bu gerçek saten. Gördüğünüz gibi gömlek. Bakın büzün falan bir şey yapın, attırın bir köşe, asla karışmıyor. Çok güzel, o yüzden bunu da alacağım.
Bu da her şeyle giyiliyor. Çok güzel bir kumaş olduğu için. Daha sonra işte pijama alacağım arkadaşlar. Kareli pijama altımı falan aldım. Bu arada pijama eksiğim var. Pijama takımı almam lazım. Hatta annemle alacağız. Ama işte onu da inşallah denk gelirse bir yerden falan alacağız. Sonra şunu alayım diyorum. Bu da mavinin böyle bir üstü. Şeyli düğmeli üstü. Bu da çok güzel. Bunu da sürekli üstümde yani. Yine mükemmel bir parça. H&M'in bir dakika. Şu an açamadım kolunu. H&M'in böyle bir üstü bluzu. Bunun böyle göğüs tarafı böyle büzgülü. Alt tarafı da böyle çok güzel. Bunun adını bilmiyorum. Kolları da şu kol kısmında hafif kabarık. Ya bu benim çok hoşuma gidiyor. Aha! Ne unuttum, ne unuttum ya. Anne! Bershka ceketim.
Efendim kızım?
Yeni aldığım Bershka ceketim.
Ha, onu mu getireyim?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar onu unuttum. Onu alayım. Bir tane burada şey var, yarım atlet. Sonra şöyle işte ceket, gri ceket. Bunu da alacağım. Bu çünkü kurtarıcı yani. Bunu atın. İster mesela kısacık bile giymiş olsanız bu sizi kurtarır arkadaşlar.
Ben de bizim valizleri hazırlıyorum. Al bakalım.
Hoppa, teşekkürler anne. Bershka ceketim. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Şöyle bir ceket. Bunu da alacağım. Bu da yine giyilir. Yani giyilmemesi mümkünatsız. Şöyle bir üst alacağım arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten bazı şeyler çocuk bölümünde daha güzel. Ve eğer zayıfsanız ve küçükseniz bunu biliyorsunuzdur. Mesela bu crop'um. Bu crop'um aşırı güzel. Kumaşı o kadar güzel ki yumuşacık bir şey yani bu. Bunu LC'den almıştım ve bu 10-11 yaş. Yani gerçekten süper. Bana oluyor ama ben gerçekten denedim onu ve oldu. Ben de aldım yani arkadaşlar, ne yapalım. Şöyle bir sweatshirt var. Snoopy'li. Arkası da böyle. Bunu alacağım. Çünkü bu sivit bulunsun yani ya. Sivitten güzel bir şey mi var bu dünyada? Bulunsun arkadaşlar. Bir de mavi bir tişört. Bir de mavinin böyle bir tişörtü var oversize. Bunu alacağım arkadaşlar. Valizim kısacası bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani önereceğiniz bir şey varsa ya da Tuana bence bir dahakine şu parçayı da almalısın falan filan diyorsanız bunu sizi yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada tatil vloglar gelecek. Takipte kalın.